Merhabalar, ben okul psikolojik danışmanı Berrak Yakar. Ortaokula geçiş sürecinde karşılaştığımız bazı zorluklardan bahsedeceğim bugün. Ortaokul demek aslında çocukluktan ergenliğe geçiş dönemi demek. Bu süreçte karşılaştığımız bazı zorluklar var. Birincisi kimlik arayışı. Ben kimim, neden dünyadayım, bunları neden yapmak zorundayım gibi varoluşsal sorular bu dönemde sıkça karşılaştığımız zorluklardan. İkincisi akademik baskı. Dersler artar, sınavlar zorlaşır. Öğrenciler hem başarılı olmak isterken hem de yorulurlar. Bu da ikinci zorluğumuz. Üçüncüsü arkadaşlık ilişkileri. Gruplaşmalar, dışlanmalar, en yakın arkadaşa küsmek gibi durumlar bu dönemde sıkça karşılaştığımız zorluklardan. dört. İletişim problemleri. Artan bağımsızlık isteğiyle beraber çocuklarımız aileleriyle veya öğretmenleriyle iletişim problemi yaşayabilir. Beşinci zorluğumuzsa duygusal dalgalanmalar. Ergenlik dönemiyle beraber ani öfkelenmeler, ani çıkışlar bizim karşımıza çıkan problemlerden birkaçı. Bu dönemde çocuğumuza anlayışla ve şefkatle yaklaştığımız sürece bu yol bizim için daha kolay olacaktır.